Merhaba arkadaşlar, bugün zeka küpü çizmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi. Bir şurada taş var, bir de burada var. Şöyle hemen getirdim. Şöyle. Şöyle. Şu şurada. Bu burada. Şimdi nasıl yapabilirim bunu? Hemen göstereceğim. Ben çok bilmiyorum. Daha iyi, alıldı, yeni aldı. Şöyle karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Şöyle bir dakika. Şöyle. Atıyorum, burada yeşili yaptım. Tamam mı? Yeşili yapmak istedim. Aldım bunu burada. Bunu da şuradan şöyle almam gerekiyor. Aldım böyle. Alın mesela yeşili yaptım. Maksat şu. Mesela şöyle ya bakın. Şöyle yaparsınız. Şöyle mantığı var bir de bunun. Bakın şu şöyle ya. Şöyle çat yaparsınız, pat yaparsınız, bitti. Ben bunu Fırat abimden öğrenmiştim. Çok da güzel yapıyor yani. Bakın mesela şunu yaparım. Mavi mi yapmak istiyorum? Mavi nerede? Burada. Mavi taşlar nerede? Burada. Şöyle alırım bunu. Şöyle oluyor, bakın şöyle. Neyse, ben bunu yapamayacağım. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.